Merhaba arkadaşlar, ben PBYKaptan. Bugün sizlerle Gümüşte Bir Yokedici serisinde Mid'e Ekko oynuyorum. Ekko'yu bana kim atmıştı? Güzel soru. Kim attı lan bana Ekko'yu? Ona atana da teşekkürler. Sablarımdan biri attı. E, yayındayken attı. Yayında izlemediyseniz aşağıda linki var. Geçmiş yayınlardan izleyebilirsiniz efendim. <laughs> Canlı yayınları kaçırmayın. E, nasılsınız acaba? İyi misiniz? Bugün yanımda Serenay var. Serenay e, botta support oynuyor.
Selam.
Ben de midde Ekko, Keko oynuyorum. Keko ile bugün nasıl bir tek atacağız ya da nasıl bir tek atacağız veya nasıl bir tek yiyeceğiz, onlara bakacağız. Hayırlısı be gülüm diyeceğiz yani ondan sonra. Bu arada Ekko mid'i ben daha çok severim. Yayında Jungle oynamıştım. Ya vallahi hangi camp oynamamı istiyorsunuz? Yorumlarda belirtin, en çok like alanı oynayalım olmadı ya. Böyle bir şey yapabilirim size ya. Bana atın. Ya lütfen ya, Yasuo falan <laughs> şey yapmazsanız sevinirim. Yasuo'yu biliyorsunuz main'im. sekiz yüz K oynamak istemiyorum. Yasuo istemeyin benden. Şu an iki olmayı bekliyorum. Oldum. Şu an bunun üstüne gideceğim bu arada. Ya ilk kanı ben alacaktım ya. Çocuk flash attı. Ne var onda? Ignite mı? Hayda. E,
Şu an
üf, kafama oturdu. Neyse, Word. Niye Word? Çünkü Veigar kasamayacak. Veigar'ın farm yapması gerekiyor. Birebir takas yaptık. Flash'ını aldım. Bir dahakinde ben keseceğim. Nereden baksan Word'muş yani. Şimdi nasıl bir build yapsak? Morello, Lich Bane, Zhonya. Hmm. Düşündürdü. Olabilir. Şöyle bir bakalım. Önerilende neler var. Ya ben Lich Bane'i çok seviyorum Ekko'ya ya. Ve çok fazla damage veriyor bence. E ile atladığın gibi tak diyor bir vuruyor. Hop dedin düştü adam. Hadi görüşürüz ondan sonra yani. Şu büyük minyon ölmezse sevinirim ya. Allah razı olsun. Ya Ekko'da bir de early'yi iyi atlatırsan late'de çok fena damage potansiyeli mevcuttur yani kendilerinin. Ama karşıda hayvan gibi tanklar var bu arada ya. Şunları bir şöyle. Şunu da şöyle. Hop, farmları da alış. Şimdi cooldown da çok önemli oluyor. Çünkü sürekli skill atması gereken hero'lardan biri kendileri. Şunun bariyerini bir alak. Ya agresif oynamam lazım sürekli. Aa, nasıl değdim lan ben ona son anda? Neyse, sıkıntı yok. Takastan önde çıktım. Şu farmlara da bir range'im yetecek mi? Yetmedi.
Ya sürekli dürtmem lazım. Yoksa beleş farm alır. Beleş farm almasını da istemeyiz tabii ki. Çünkü onu ölümüne dövmem gerekiyor. Şu an takımımın bana ihtiyacı var. Goddammit. İyi bir o-, iyi bir oyun sergileyip takım arkadaşlarımı taşımayı düşünüyorum.
Taşı bizi kaptan.
Bota mı gitsem acaba ya? altı olayım ya.
Botta bir şey çıkmaz şu an.
altı olayım, onu bekleyeceğim. Bu arada onu yapmaması gerekiyordu ya. Çok fazla poke yedi. Şu an onu kesmemem için hiçbir sebep yok. Bir dive mi atsak ya? Bir deneyelim mi? Sirkeciye. Hmm, Baba Rekterino. Tertemiz.
Şu an ben Amumu burada.
Okey, okey. Babarek, Babarek. Güzel. Bayağı bir düşürdük çocuğu. Pro love diyoruz o zaman ya. <laughs> Bota geliyorum bu arada.
<laughs>
I'm coming to bot lane. I'm, I'm coming.
Tamam ben yemleyeceğim ama
Dur dur, ölme de. Şimdi bot lane'den bir kill çıkarma simülatörü oynayacağız arkadaşlar.
şu an Nautilus biraz
Bu arada Varda yakalandık galiba. Şu ayıcığı tutabilir miyim? Aa, çapaya attı lol. Lol. Benim daha ultim var goddammit. Aa, manam yokmuş. Manam olsa şeyi kesebilirdim ya.
Veigar geliyor.
Veigar dört level bu arada ya. <laughs> Gördün mü?
Tamam önemli.
Ya vallahi şeyi aslında Flash E ile kesebilirim de çocuğu.
Ben, ben sana E atacağım.
Neyse kaçıyorum ben ya.
Aa.
Gideyim item alayım bari. Güzel, güzel. Asist. Takım arkadaşlarıma asist verdim. Ne kadar da koca yürekli bir mid laner.
<laughs>
Ee, karşımızdaki Veigar'ın on iki farmı var. Çok güzel. Bayağı iyi farm yapmış. İyiyiz, iyiyiz. Güzel. Güzeliz, iyiyiz. İyi ve güzeliz. Ee, e, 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 e. Bu arada full video istiyordunuz benden. Alın size full video. İzlemezseniz bakacağım ulan analistten. Hepsini izleyeceksiniz. İzlemezseniz yine montajlı atarım ha. Duydunuz mu beni? Oğlum montajlı daha çok izleniyor ya. Ya şimdi full video da istemenizi de anlıyorum. Ne yapsak? Ya gümüş ve bronz elolarda aslında montaj yapmak bana daha mantıklı geliyor ama tabii ki de izleyenlerim ne derse o yani. Sıkıntı yok. Ayarlarız ona göre bir şeyler. Perla. Şarkıyı ağzıma taktın ya.
<laughs>
<laughs> Zaman mekan dinamam dalarım. Bu arada Forest hazırlıkları başladı arkadaşlar. <laughs> Haberiniz olsun. <laughs> Şu bite, bitebilir mi? Hayır hayır, bir tane daha vurma. Yalnız baba oyuncu galiba ya.
Tek at.
Ekmek yoksa tek yesinler ya.
Lee Sin geliyor.
Şöyle bir beyaz. Nereye vardı attı o?
Takip edemedim.
Dur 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 dur. Kaçış simülatörü. Hadi görüşürüz. <laughs> Güzel oynadım orayı. Tertemiz böyle gıcır gıcır. Ya bir de Ekko'da şey var. Veigar'a biraz counterlayabiliyor. Tabii ki de şöyle counterlıyor. Hani ulti atarken bir anda ulti tepkisi gösterirsen Veigar'ın ulti çöpe gidiyor. Bu arada ayakkabıyı Merkür yapmamız daha mantıklı ya. Aynen Merkür yapacağım ayakkabıyı. Çünkü kitle kontrolden çıkmadan da tek atabilir Veigar bana. Ya abi sonuç olarak Hero Veigar her türlü tek atabilir yani. Biliyorsunuz Veigar'ı da severim. Bir arada Veigar videosu çeksem iyi olacak. Bu arada karşı jungle dört level ya. Onu yakalayamayız ya. Aha olay çıktı. Darius geldi. Ölmeseler var. Diğeri inatla Ammu'yu kovalıyordu ve kesti.
Çok
Darius fazla girdin karşı. Sen öldün ya bu arada. Görüşürüz. Buraya kadar. Yakala.
güzel köy.
Bota geleyim mi?
Canları azaldı ama şifa bastı galiba ya. Gelebilirsin ama çok altı kalıyor.
Dur dur dur, ben oradan bir şeyler çıkarırım. Sen Q tuttursan her türlü keserim bu arada.
Ya ama <laughs> tam gelme.
Keşke o E'yi harcamasaydın ya. Neyse. Baba oyuncu galiba ya. Hu.
Kule bende ama yapabileceğim hiçbir şey yapabileceğim
Ya ult- ultiye basmadım ya. Ne güzel de oynamıştım.
hiçbir şey.
Ultiye bassam hiçbir sorun kalmayacak. Neyse Word ya, ikiye bir. Biliyordum direkt ulti atacağını ya.
Önemli değil.
Ha, Word de ölmesem daha güzel. Mm-mm.
Veş, veş, vey.
<laughs> V'yi yazacaktım, yazamadım.
Oo, güzel. Güzel oynadı. Kesemez onu zaten Veigar bu arada.
Ama
Veigar'ı kesebilirdi Lee Sin orada. Ultisi yok çünkü Veigar'ın. Topta neler oluyor? Bizim çocuk ölüyor topta ya.
Aa, ez geliyor.
Of, dört kere ölmüş. A, a, Ezreal niye tanrıça almamış? What the fuck? What the fuck man? What the fuck? Gel bir şey deneyeceğim ya. Bu arada Veigar sana dive atacağım kardeş ya. Sen beni demin ultiyle kestin değil mi? Gel lan buraya küçük. Bu arada taktiği hazırlan mı? Ulti şurada dursaydı var ya, ultiyi ağzına doğru atacaktım.
What?
Gel gel, kaçma. Kaçma kaçma gel.
Ya o ne ya?
Hadi görüşürüz Veigar ya. <laughs>
Güzel.
Bu arada arkadaşlar bot lane'de Veigar'a bilerek öldüm. Para versin diye. Ayarlı şeyler bunlar lütfen.
Aa, o tutsaydı. Çık çabuk çık.
What? Ekko free'sin? Peki. Tamam kanka. <laughs> Peki kanka. Şu kuleyi alayım ya. Ben direkt Lich Bane'e rushlayacağım bu arada ya. E'min vurmasını istiyorum. Cabura vurar gibi. First kuleyi de baba aldı. Para. Para is para. Money is money. Geliyorum. My friend. Tıt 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 tıt. Gel bir şey deneyeceğim ya. O ne ya? Mutantlar bastı galiba signal. <laughs>
<laughs>
Dur bakayım şu şeyi de keseyim ben. What the fuck? Niye erken kapattım oğlum? Bayağı da sürdü aslında. Kaç saat yayın yaptık?
Aa, ölebileceğini düşünüyorum.
Öyle bir şey yok. Onu çıkar aklından. Ya bu arada iyi oynayamadım ya. İyi oynasam keserdim onu.
Hı.
Neyse. Veigar'a bak bak. <laughs> Sinsi bir yılan gibi ha.
Aa, burada pembe var.
Hmm, şu Merkür'ü çek. Bu arada öner önerilende niye Lich Bane yok ya? Bence çok güzel oluyor ya. Ben inatla bunu söylemeye devam edeceğim ya.
Bu arada yüzde kırk beş cooldown yapmamız gerekiyor. Bu arada yapmışız da şeyden o. Ee, adını sen koy. Blue'dan. kırk beş yapınca zaten ulti altmış saniye. Şu an bile yani daha birinci seviye. E'si dört nokta dokuz. Abi çok iyi.
Önemli değil. Al. Onu al, şunu al. Çok güzel. Üç üç.
üçte üç mü? Ezreal ona dalacak mı bu arada ya? Ölür yani. Öldü. Dur ben gidip kase atayım bari. <laughs> En sevdiğim şey boş zamanlarımda tek atmak. Flash. Ciddi misin? Peki.
Nasıl?
Hmm, hmm, hmm. Ya Ekko'yu kim bana atmıştı ya? Onu unuttum ya. Adam ayıp oldu vallahi. Ekko atıyor herif. Bu arada dün yayında bir kutu opening yaptık. Onun videosunu atacağım YouTube'a. Haberiniz olsun. <clears throat> yirmi tane zanaat açtıydık.
Güzel bir şey çıktı mı?
Ne, spoiler mı vereyim yani? <laughs> Bunu mu istiyorsun?
Evet ya da hayır.
Şimdi gel gel buraya gel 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 gel. Bak bak bakın bakın ben ne yapacağım şimdi.
Bir şey var.
Bakın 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 ben ne yapacağım. Sen ne yapıyorsun? Deli sanırım. <laughs> Normal vuruşla mı aldın onu?
Güzel değil.
Oo! Takım oyunu ya. Takım oyunu O P.
Ay,
Öldü öldü çocuk öldü. Ya ne kadar da iyi bir Morgana oyuncusu. Nasıl da Q atıyor.
arada bir tutuyor.
Allah Allah. Main Morgana galiba ya. Main.
Sanır.
Hadi bir atalım.
Kaçalım.
Kaçalım. Kaçalım, kaçalım, koşalım. Ay YouTube yaz. <laughs> Ay. Ay. Eee, Hmm. Güzel. E, Bizim A D C de bayağı pırtladı. Çocuk kasmış bayağı. Ben de bayağı iyi durumdayım.
Tamam.
Güzel yani. Nereden baksan iyiyiz şu an. Bu oyun her türlü win ya bu arada. Kaybetme gibi bir şansımız, lüksümüz yok. PBYKaptan farkıyla.
Aa cüce. Ne haber cüce? İyi değilmişsin cüce.
Bunu kesemedim.
Oo baba. Baba oyuncu. Baba oyuncu. Ya sanırım ben bu oyunu oynuyorum biraz ya. Sanırım ben bu oyunu biraz oynuyorum ya. Sen ne düşünüyorsun Serenay?
Çok iyi oynuyor. <laughs> Şu an Ezreal'ın peşinden koşuyorum.
Ay bu çocuk oyuncu. <laughs> Karısı ya. Kendimi kendi kendime gaza veriyorum şu an ya. Tertemizim ya maşallah. Dedik de yenge yenge.
Çok güzel oynuyor ya.
Şurada bir beklesek. Vurma vurma. Allah cezanı versin Hikmet abi. Kule vur. Neyse. Denemek istedim. İçimde kalırdı yoksa. İçimde kalacağım ama dışımda kalsın.
Aha, best ki.
Lisins. Küçük kör, küçük kör, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok kuyruğum. Çocuğu gene kestiler ya. Bu arada Vigar. Üzüldüm Vigar'ın. Şu an Rip Vigar ya.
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 Çok güzel oynuyor.
Kim? Benden güzel mi oynuyor A D C? Hadi görüşürüz.
Sorry man.
Bak ne güzel oynuyor, görüyor musun? Nasıl ölüyor bak. <laughs> Ölmedi ya. Öl lan öl Tris.
Aa,
Geçmişlerim peşimi bırakmıyor. Hiç kesmeye uğraşamayacağım Yampiri'yi ya. Bota geliyorum. Ulti bas, ulti bas. Ha. Güzel güzel. Kaçırtma onları. Geliyorum. Baba geliyor, baba geliyor. Ya onu nasıl çaldın sen zalimin çocuğu?
yapabileceğim hiçbir şey yok.
Yapabileceğin yaptın sen zaten ya. Gerek yok başka bir şey.
Buna şunu verebilirim.
Ay baba. O öldü mü? Hadi be.
Ölmedi.
O Q'nun dönüşün demecini yeseydi o da ölmüştü ya.
Manam yok.
Bu arada ben buna dive atarım ya.
E için manam yok.
Alo.
Varmış.
Ay ne güzel de çaldı.
Nasıl? Nasıl çaldı? Güzel çaldı.
Hmm, hmm. Gel bir şey deneyeceğim.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha Zhonya çekelim temizinden. Dolar mısın artık Can ya? Seni bekleyemeyeceğim bütün gün. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Şu an ultim kırk dokuz saniye. Q'm üç nokta seksen beş. E'm dört nokta dört. <clears throat> Bir kere daha verirsek büyük ihtimal dört saniyeye düşecek. Bir deneyelim. Şuradan hemen on üç olayım. Ya yüzde kırk baş cooldown nereden baksan iyi. Baksana abi E'nin damage'e ya. Lich Bane ya. Ben daha da başka bir şey söylemem yani. Uf, üç nokta sekiz. <clears throat> Bence tertemiz cooldown ya. Şu daha ejderini de alalım bari. Sen kesersin gerisini, ben gidiyorum. Manam gitmesin boşa. Mo- Botta iki kişisiniz bu arada ya. Ben öldüm. Ona niye kalkan basıyorsun? Neyse.
Aa gitmedi.
Cüce öldü ya. Geldim bu arada bebek.
Hı hı. Verdim.
Ama öldü. Bu da gitti. Tak o düştü. Tak bu da düşecek. Bu da düştü. Tak, tak o gitti. Bu gitti. Şunlar da gidecek. Hop baba yine yakaladı. Çalma lan.
Çaldım.
Sal babaya oyun taşısı.
Aa gitti.
Hadi görüşürüz. Babanın geçen sezon yedi yüz milyar K ekosu var arkadaşlar bu arada. Evet. Senden değerli değil ya. Canım sağ olsun.
Aa neyin yazmadı?
Ya biz de böyle koca yürekli yayıncılarız işte. Pentamı çalıyor ama.
Ay öldüm.
Çık artık, çık çık. Ben gidiyorum. Şunu yapalım. Şunu da alalım. Let's go. Artık Zhonya'm var. Woohoo. Bu arada ulti damage'i de çok yüksek hasar veriyor. Ama ve lakin ya ultiyi genelde içeriden çıkmak için kullandığımız için eğer hani ultiyle damage atmaya çalışırsanız bu arada tertemiz yok ediyor çar ya. Gıcır gıcır yani H D yok ediyor. Ben siz oralarda yalnız mı kaldım? Kanamadan öleceğim bu arada ya.
Kaçtım. <laughs> Öldüm.
Çaldı çocuk ya. Ne çalıyorsun lan benim kilimi? <laughs> Tırışa bak. Pozumu da verdim şöyle. <clears throat>
E bu çocuk ölüyor.
Önemli değil. Ölme skill'i var onun. Bu arada W kaç saniye düşüyor? O da bayağı düşüyormuş galiba ya. Baba bunu da çekti aradan.
Bir ara ölecek oldu ya.
Baba onu da çekti. Baba onu çekemedi. Aa, ultiye basamadım. <laughs> Ağlayacağım.
<laughs>
İyi, öldüm. Neyse, bugün de iyi yok ettik ya. Ya bugün de iyi yok ettik ya. <laughs> P B Kaptan farkıyla. Sizin de oyununuza denk gelip win aldırabilirim. Maybe baby. Belki de fitlerim, benim için fark etmez. <sighs> Şöyle geçelim ekrana. Enaktar parçacığı vermiş bana. G G. Damage'imize bakalım. otuz K'cık vurmuşuz. Çok bir şey değil. Karşı takımı toplasan o kadar vurmamış galiba. Bakayım. kırk beş vurmuşlar. İyi, iyi vurduk bugün. Bugün iyi vurduk. Eko teşekkür ediyorum bu arada atan arkadaşa. Hatta şu an bakacağım ya kim atmış diye. Durun bekleyin bir bakalım. Kim göndermiş acaba? Ve Eko'yu şudur. Ana enaktar parçacıklarını geç. Şurada bir yerde olacaktı Eko ya. Allah Allah. Hediye geçmişinde oluyor değil mi o? Doğru. Eko'yu Wolfbane göndermiş. Thank you Wolfbane. Ee, yayında biri dört yüz R P gönderdi. Killer Dead. Bir de Immortal Türk var. iki bin R P gönderdi. Kutumutu açtık. Rünlerimi göstereyim. Ya rünlerde bir şey yok. Düz A P. Kabiliyet olarak da Ceyran girdim. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha çok video gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Yayın değil bu gerçi, video ama olsun. Önemli değil. Bu konumuz bu değil. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum bol bol. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hangi hero'yu istediğinizde de yorumda belirtirseniz bir şeyler yapabilirim sizin için. Hani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. See ya.